Neredeyiz biz? Aa, harika.
Okay.
Önce ben alabilir miyim? Vay canına, süper. Sende ne var? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Benim de kinderim var. Ne oldu acaba? Aynı yemekler. Bilmiyorum ama sanırım ben başlayacağım. Öncelikle açacağım. Hey! Neden bana fırlatıyorsun? <laughs> Ve şimdi sıradaki ambalaj fazla. Hey, bana ambalaj neden atıyorsun? <laughs> Özür dilerim, istemeden oldu. Şimdi bu güzel kinderi yiyeceğim. Ne kadar tatlı. Evet, içinde de M&M's var. Harika. Onları ağzıma koyacağım. Böyle lezzetli ve tatlı bir sürpriz beklemiyordum. Bu çok lezzetli. Ben de istiyorum. Şimdi burada beni bekleyen sürprizlere bakacağız. Ve burada jelibon var. Lezzetli, inanılmaz resmen. Bu Kinder sürprizin içinde ne var acaba? Aa, ısırıyorum. Burada lezzetli çikolatalar var. Müthiş çikolatalı Kinder'in içinde çikolatalı şekerler. Pekala, ben açacağım şimdi. Aa, hayır. Berbat. Bunlar Kinder sürpriz falan değil. Sırada yumurtalar. <laughs> Şanslısın.
Okay.
Ya pekala, bu pisliği yemek zorundayım. Belki burada lezzetli bir şey olur. Deniyoruz. Hayır, ikincisinde de sıradan bir yumurta var. İğrenç görünüyor.
Forget it.
Ben de kendimkini yiyeceğim. Skittles. Harika. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Neredeyse ağzımda. Nefis. Ya ben? Hayır. Bu sefer lezzetli bir şeyim var ve onu yiyeceğim. Ne kadar şanssızım. Ben bir şey buldum. O yumurtaları yemeyeceğim. Ve onları değiştireceğim. Ve bir tane daha. Aa, hayır, yumurta. İşte seni kandırdım. Öyle mi? Dayan o zaman. Hey! Ben böyle bir şey beklemiyordum. Aldığın şeyi ye.
Okay.
Buraya ver. Gerçi ben de yemek pişirmeye başlıyorum. Şimdi çok lezzetli bir yemek yapacağım. Bak ne yapabilirim. Tavayı ısıtacağım ve buraya bir yumurta kıracağım. Ve kendime yumurta yapacağım. Bu arada yumurtalar o kadar da kötü değil. Ve sen yumurtalarından uzak dur. Ben taze lezzetli yumurta yiyeceğim. Vay be, ağzıma gel. Aa, pek işe yaramadı. Ben şef olmayı çok istiyordum. Evet, işe yaramadı. Ne var orada? Hazır mısın? Hey, ben açacağım. Acı biber mi? Bende de var. Aa, ama şimdi sen. Tamam. Ama hayır, sen başla. Hayır, ben de istemiyorum. Seçsek mi? 1, 2, 3.
Ya kaybettim. Bu pisliği yemem gerekecek. Umarım ölmem. Bu arada tadı fena değil. Çikolatalı biber mi? Görünüşe göre bu sadece kırmızı acı biber şeklinde bir tatlı. Bak ne kadar güzel. <laughs> Hayır, sana vermeyeceğim. Kendim yiyeceğim tatlı biberimi. Uf ya, ben de istiyordum. Şimdi son dilim ağzıma doğru uçuyor. Nefis. Şimdi sen. Hayır. Evet. Bu gerçek bir acı biber. Onu yemek istemiyorum. Çok acı. Ama aslında fena değil. Evet, sanırım onu yiyeceğim. Hey, bunu neden yapıyorsun? Oo, hayır. Hala çok acı. Tut beni, uçuyorum. Vay canına, uzay mı burası? Burada ne kadar çok yıldız var. O Satürn mü? Venüs mü? Vay canına, nereye gidiyorum? Oh, ne geziydi ama. Bu harika bir uzay uçuşuydu. Ben mi sen mi? Ha? Hey, kaybettim. Neyse. Oley. Oh, bende bir şişe kola var ya sende? Bilmiyorum. Aa, bende de bir şişe kola var. Harika. Pekala, kiminle başlayacağız? Hadi benimkiyle. Ben açsam iyi olur. Ama... Tatlı mı? Vay canına, harika. Çok havalı. Ama bende açılıyor. Ve bu çok lezzetli bir içecek. Hoşuma gitti. Süper değil mi? Bende çok tuhaf bir kola var. Şişeden hiçbir şey dökülmüyor. Hey kola. Ne? Çikolata mı? Ne kadar leziz, nefis. Benimkinde çikolata yok. Ne? Bitti mi? Çikolata nerede? Ellerimde kaldı. <laughs> Ama onu yalayacağım. Harika. Iy, çikolatayı elinden yalıyorsun. Bu davranışlar da ne böyle? Onu burnumdan da yalayacağım. Çok lezzetli. Muhtemelen çok iyi. Sanırım tüm çikolatalı kola şişemi yiyeceğim. Ve hatta şu kağıdı bile. Bu çok lezzetli, çikolataya bayılırım. Bu çikolata şişesi çok lezzetli görünüyor. Hey, benimle paylaş lütfen.
Could you please?
Çikolata istiyorum. Hayır. Hadi kolanı iç. Tamam. Sade kolamın tadını çıkaracağım. Nefis. Ben de bir içeyim lütfen. <laughs> Madem benimle paylaşmadın sana göstereyim şimdi. Al şunu. Tabii iç. Şimdi de işte böyle. Ha, benimle dalga mı geçiyorsun? Evet, aynen öyle. Ben içeceğim şunu. Ben de şaka yapmayı biliyorum. Şimdi sana bir kutlama yapacağım. Fişekle. Hey, şuna bak. O bak orada. Şimdi işimi yapacağım. Dikkatlice, patlamaya birkaç saniye kaldı.
Ah, işte. <laughs> Çok iyi. Ah, ne oluyor? Hayır. İlk turda ne bekliyor bizi?
Süper. Kızlar, hiç pastayı böyle gördünüz mü? Kocaman. Aa, onu yemek istiyorum. Hayır. Kıpırdamayın. Öncelikle kimin yalayacağını, kimin ısıracağını, kimin de izleyeceğini öğrenmeliyiz. Bunu kartlarla yapmayı öneriyorum. Kızlar, pastayı yalayacağım.
Ben de ısıracağım. Diğerlerinden daha şanslıyım. Of ya, ben sadece beklemek zorundayım. Şanslısınız. Aynen. Pastayı ağzımla dokunamam ama parmağımla hiç kimse hiçbir şey söylemedi. Leziz.
Hey, ellerini pastadan çek. Onu hala yalamak zorundayım.
Ya neden vuruyorsun?
Pekala, başlayalım. Şimdi pastadaki tüm lezzetli kremayı yalayacağım.
Yeter. Kremasız pasta mı yiyeceğim ben? Bu hiç adil değil.
Neden öyleyse? Pastadan istediğim kadar krema yalamaya her türlü hakkım var.
Kimse benimle paylaşmıyor bile. Jenny, yardım ettiğin için teşekkürler ve beni hala lezzetli pasta bekliyor.
Ama yüzümde biraz krema kaldı.
Sen yüzündeki kremayı bitir, ben ise bu mükemmel pastayı yiyeceğim.
Lili, belki biraz paylaşırsın bizimle. Jenny ile de. Hayır. Öyle mi? Böyle aç gözlülerle ne yaptıklarını biliyor musun? İşte bu.
Sen ne yaptın? Beni kirlettin. Ayrıca senin yüzünden güzel pastamın niye belirsiz olduğunu dönüştü. Bunu öyle bırakacağını mı sanıyorsun? Hayır. Hey, nereye atıyorsun? Ya bunu nasıl yaptın? Mike, erken seviniyorsun. Seni de unutmadım.
Ha, tatlı yüzlerinizi görmeliydiniz. Bu ne koku böyle?
Belki de kapının altından geliyordur. Sanırım evet. Mike, aç onu. Bunun ne olduğunu öğrenmeliyiz.
Hayır. Evet, bu balığın bir türünden midem bulanıyor. İğrenç. Kartları hemen çıkaralım. Ne kadar çabuk yaparsak o kadar iğrenç balıktan çabuk kurtuluruz. Kahretsin. Onu yalamak zorundayım.
Ben bir şey yapmayacağım ve buna mutluyum. Ay evet, kartla biraz dikkatli olmalıyım. Oh hayır, kesinlikle balık yemeyeceğim.
Mecbursun. Ve yani yine de ben başlayacağım çünkü yalıyorum. O yüzden tamam, başlıyorum. Tamam, sanırım üstesinden gelebilirim.
Dokunduğunu ama bu yeterli değil. Balığı tamamen yalamalısın.
Neden? Ben kusacağım ama bunu asla yapamam.
Tabii yapabilirsin. Sana biraz yardım etmem gerekecek. Hı?
Lili olmasaydı Malik o balığı uzun süre yalardı.
Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denememiştim. Hepsi Lili yüzünden. Ondan intikam almam gerekecek. Ben sadece balıkları yaladım ve sen onu yemelisin. Afiyet olsun. Ne bekliyorsun? Isır. Ha, iş çıkardım. Iy, şimdi nefesim bu balıktan daha kötü kokuyor.
Çekil. Hiçbir şey bitirmeyeceğim. Aa, neden her şey bana geliyor? Yakında sarsıntı geçireceğim. Muhtemelen balıktan sonra bizi lezzetli bir şeyler bekliyor. Hadi öğrenelim.
Aa, balıktan bile daha kötü kokuyor bu iğrenç. Kızlar kartları hemen çekelim. Maalesef bu peyniri ısırmam gerekecek.
Yaşasın. Gereken tek şey bu kokuyu koklamamak. Hayır. Ben onu yalamak zorunda kalacağım. Tamam. Ben güçlü ve cesur bir kızım. Bu yüzden çabucak yapacağım. Asıl önemli olan kokudan korunmak. Bunu normal bir burun klipsiyle yapabilirsiniz.
Bak ne kadar yalıyor. Görünüşe göre çok hoşuna gitti.
Ay işte bu güzel bir şey. Onu bana ver. Aa, neden aldın? Ah, bunu koklayamıyorum. Harika, başkasını aldım. Mike, peyniri tatma sırası sende.
Oo, onu ısırmam gerektiğine inanmıyorum. Sadece tadına bakacağım ama yemeyeceğim. Aa, hayır, berbat.
Onu bitirmen gerekecek. Hemen şimdi.
Tamam, tamam. Önemli olan nefesimi tutmaktır. İğrençlik. Uzun zamandır benim için bu kadar zor olmamıştı.
Sonunda peynirden kurtulduk. Evet, en azından tam göğsümle nefes alabilirim.
Kızlar, erken seviniyorsunuz.
Aa, hayır. Ya, kötü oluyorum. Ben de sanırım düşüyorum.
Vay be, geğirmenin bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Biliyor musunuz, bu harika bir şey.
Umarım bu sefer en azından lezzetli bir şeyler olacaktır. Ben daha önce hiç kapak açmadım. Hadi bakalım. Vay be, bu kaktüsü yalamak zorunda kalacak birini kıskanmıyorum. Belki hiç de keskin değildir. Hayır, çok keskin. Şimdi iğne parmağımdan çıkıyor.
Oh, zavallı Jenny. Yanımda her zaman yara bandın olması ne güzel. Böyle iğneyi çıkardım ve parmağını kapattım. Bu şekilde ağrımayacak.
Teşekkürler Mike. Çok yardım ettin.
Kartları çıkaralım.
Yaşasın. Yine acı çekmeyeceğim. Hayır. Neden böyle oldu? Seninle mi böyle oldu? Ben onu ısırmalıyım ya. Ağzımın tamamı iğneler içinde mi olacak?
Jenny, önce sen.
Hayır, önce sen.
Hayır sen.
Hayır.
Ye onu hadi. Daha doğrusu yala.
Hayır sen. Durun yeter. Bu anlaşılmazlığı taş kağıt makas üzerinde çözebilirsiniz ama kavga etmenize gerek yok. Başım ağrıyor. Taş kağıt makas. Evet, yaşasın, ben kazandım. O zaman kaktüsü sen yalayacaksın.
İğnelerin dilime yapışması için onu dikkatlice yalayacağım. Baksanıza kaç tane iğne var. Berbat. Aa, olamaz, çok acıtıyor, ne yapacağım? Olamaz, dilimi keseceğim. Ha, tamam, bu şakaydı ya. Değil, gerçek değil.
Gerçek değil mi? O zaman kaktüsü bir kez daha yalamak zorunda kalacaksın.
Öyleyse neden acı çekiyorum? Kaktüsü sadece tıraş edebilirsin.
Ay! Of ya, Lili'yi boşuna vurdun.
Nasıl? Oh, Lili, özür dilerim, bilerek yapmadım. Ha, ve kaktüs artık çıplak. Bunu kolayca yalayabilirim.
Gerçekten de öyle. Şimdi hiç de korkutucu değil ama şimdi tadı muhtemelen yine de berbat bir şeydir. Deniyorum. Sonuç olarak iğnelerden sadece ben acı çektim. Bu haksızlık da nedir? Aa, kaktüsün tadı çim gibi. Aa, böyle bir şey sevmiyorum. Ya sizden bıktım artık. Neden siz şanslısınız ama bana her şey uçuyor. Böyle olması gerekmiyor. Dikkatli olun.
Kapağı hep birlikte açıyoruz.
Sonunda lezzetli bir şey. En iyisi bunları çıkaralım ve hangimiz şanslı olduğunu bulalım. Bundan önce her şeyi karıştırıyoruz.
İşte burada. Olamaz. Sakızın tadına bile bakamayacağım. Ama kaktüsü ve balığı yemiştim.
Oley! Ama ben onu çiğneyebileceğim. İşte bu, gerçekten şanslıyım. Ama sakızı yalamak o kadar da eğlenceli değil. Lili, onu buraya ver. Ben ilk olacağım. Yani genel olarak sakızın kendisi çok lezzetlidir. Belki onu yalamak o kadar da kötü bir fikir değildir. Bunu böyle açabilirim ve her milimetresini yalayabilirim. Çok lezzetli olacak. Aa, hayır. Of. Sonra tüm sakız tükürük içinde olacak. Salyası içinde. Vay be, çok lezzetli. Hayır, buna izin vermeyeceğim. Zaten çok iğrenç görünüyor. Jenny, sakızımı mahvettin. Afiyet olsun.
En azından ısırabilmeliyim. İmkansız.
Oh hayır, iğrenç. Bakın şimdi saçım içinde. Çocuklar, son turda bizi neyin beklediğini hemen öğrenelim. Sadece küçük bir kurabiye mi? Evet, zevk en büyük boyutta değil. Ama bazılarımız çok şanslı olacak. Hadi en kısa zamanda öğrenelim. Olamaz, kahretsin. Keşke ben şanslı olsaydım. Gerçi bu kurallara kimin ihtiyacı var? Ben sadece onu yiyeceğim.
Daha neler? Sana izin vermeyeceğiz. Otur ve iki güzel kızı kıskan. Ben kurabiyeyi ısırabileceğim. Bu en önemli şey. Ben ise sadece yalayabileceğim. Bunun bir anlamı bile olmayacak. Kesinlikle olacak. Önce onu yalayacağım. Aslında tam olarak onu değil de kurabiyenin içinde en lezzetli krema var ve ben onu yalayacağım. Ne? Krema mı? Hayır. Evet, sen de benim tükürüğüm tadında bir Oreo olacaksın. Ay, ne iğrenç bir şey. Onu denemek zorunda mıyım?
Oh no!
Mecbursun.
Ay, şimdi kusacağım.
Oreo hakkında böyle söyleyeceğimi asla düşünmemiştim.
Ya sorun nedir? Neden her şey saçıma yapışıyor? İğrenç.